Efendim, Edirne'nin tarihi konakları yenileniyor. Yıkılmaya yüz tutmuş üç konak restore edildi. yüz konağın daha yenilenmesi planlanıyor.
Cumbalı, ahşap payandalı, geniş sofalı. Edirne konakları Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden. Osmanlı'ya başkentlik yapmış şehirde beş yüz yetmiş sekiz tarihi konak var. Önce yıkılmak üzere olan üçü ayağa kaldırıldı. altı yüz yıllık üç Şerefeli Camii'nin hemen yanı başındaki tarihi konak, restorasyonun ardından devlet konuk evi yapıldı. üç yüz on metrekare olan bahçeli konağın beş odası bulunuyor.
Kentteki dernek, vakıf ve sivil toplum kuruluşları ile kar amacı gütmeyen kuruluşlar yapacakları çeşitli aktiviteler için devlet konuk evinden ücretsiz faydalanabiliyor.
Edirne Valiliği'nin yürüttüğü restorasyon projesi kapsamında öncelikli yüz konak daha bulunuyor.